Saygıdeğer devlet büyüklerimiz, ücretli öğretmen arkadaşlarımız, kıymetli basın mensupları. Ücretli öğretmenler olarak yıllarca eğitimin bir neferi olduk. Zor şartlar altında en ücra köşelerde çalıştık, görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştık. Bir öğretmene yakışır şekilde talebimizi iletmek için geldik. Bizim sesimizin başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve diğer büyüklerimiz tarafından duyulacağını biliyor ve inanıyoruz. Mağduriyetimizin giderileceğine inancımız sonsuzdur. Şimdiden sesimizi, bizim sesimizi duyacak olan herkese teşekkür eder, sevgi ve hürmetlerimizi sunarız.
Öğretmenler olarak e, senelerdir e, devletimizin görev verdiği yerlerde, en ucra köşelerde emek verdik, çalıştık. Devletimiz tecrübeli e, bütün e, insanları e, devletin bünyesinde kadro veriyor. Biz de ücretli öğretmenler olarak devletimizden kadro talebini iletmek için geldik. E, yaklaşık on altı senedir öğretmenim, ücretli öğretmenim. Bunun bir kısmı da özel sektör. E, artık bu çalışma şartlarımızın düzeltilmesini, belli bir sene e, hizmet vermiş arkadaşlarımızın devlet bünyesine kadro olarak atanmasını istiyoruz. Burada, burada bulunma sebebimiz de bu.
otuz saat ders yapıyorum ben. Ee, özel eğitimde çalışıyorum. Ücretli öğretmenlik yedi yıldır ama mağduruz.
Sadece saat ücreti alıyorsunuz.
Evet, evet. Sadece saat ücreti alarak öğretmenlik yapıyoruz ama mağduruz.
Bilgisayar öğretmeniyim ben. altı yıldır, altı yıldır bu görevi yapıyoruz. Yani devletimiz, vatanımız için, milletimiz için biz gelecek nesiller yetiştiriyoruz. Biz birer öğretmeniz yani. Bu ataması yapılmayan öğretmen öğretmen demek değil. Bunu devletimiz de farkında. Ee, biz çok e, az bir miktarda öğretmen, diğer kadrolu öğretmenlerin aldığı maaşın üçte biri kadar maaş alıyoruz. Sigorta primlerimiz yatmıyor. Ee, bura, yani sınıf öğretmeni yapıyoruz, onun maaşını alamıyoruz. Hani birçok yönden eksikliklerimiz var. Bunların tamamlanmasını talep ediyoruz ve en önemlisi de atama talep ediyoruz. Yani kadro talep ediyoruz biz.
Öğretmenim, evet, muhasebe ve finansman. E, ayrıca ikinci üniversitemizi okuyoruz maalesef. Ataması olmadığı için çocuk gelişimi okuyorum. altı yıldır ücretli öğretmenlik yapıyorum Ankara'da, e, Mamak'ta. E, özel eğitim öğretmenliği yapıyorum. Çok mağduriyetimiz var. E, öğretmen olarak birçok e, sözleşmeli, ücretli, kadrolu çok dallara ayrıldı maalesef.